Unuttum. İzleyicilerimize hatırlatayım. Son sayfa etiketine sorularınızı bekliyoruz. Özellikle sana Gökhan Bey'in sorusu, Gökhan Kolcu. Bu hafta Altay'ın performansı hakkında ne düşünüyor Taner Bey? Geçen hafta beğenmemişti demiş.
Ben geçtiğimiz hafta değil sadece bu sezon, evet, Altay'ın maçı kurtaran bir 3 tane maçı var. Ancak kurtarış performansına bakarsak bu maçın, evet, bu maçta müthiş bir performans. Bunun ötesi yok. Ama sezon geneline bakarsak maç başına kurtarış yüzdesinde ligin en kötü 4. kalecisi.
Kaleye gelen topla kurtarış yüzdesi arasında mı?
Evet, kalesine gelen şutları kurtarma yüzdesinde ligin en kötü 4. kalecisi durumunda.
Ama şunu
Şimdi şöyle bir durum var. Bu maçta müthiş, evet, bunu süreklilik arz ettirmesi gerekiyor. Bu kadar bu seviyede oynaması mümkün değil. Ama geçtiğimiz sezon da yine Altay'ın performansı böyleydi. İyi başladı bu sezon, iyi başladı. Düşüş yaşadı. Şimdi bir çıkış maçına geçti.
Ama Taner şurada da bir empati yaparsak önündeki oyuncuların da bireysel performansı da kalecinin tabii ki performansını ciddi
Evet. Tabii ki.
%100 katılıyorum.
Tabii geçtiğimiz yıl inanılmaz kötü bir savunmayla oynamıştı.
anlamda etkiliyor. Baktığınızda Lemos ciddi kariyeri olan bir oyuncu. Ama Fenerbahçe'de şu 10 haftalık müsabaka içerisinde olmadı. Ligimizi tanıyamadı.
Evet.
Yani şimdi bakıyorsunuz Tisserand gibi tecrübeli bir oyuncu bile zaman zaman hata yapıyor. Mesela Serdar oynadığı süre zarfında bence, yani çok iddialı bir cümle kuracağım ama Fenerbahçe'nin bence Serdar değişmez bir oyuncusu olacak defansif anlamda.
Bugün de
Katılıyorum.
üçünün arasında en iyi performans onda şu anda.
Çünkü zaten ilk gol öncesinde dikkat ederseniz geçişe yakalandı Fenerbahçe. O geçişte yapmış olduğu hamle ve vücudunu koyması, avuta gitmesi topun rahat bir şekilde hem defansif anlamdaki görevini yapıyor ve o anlamdaki pozisyonda zaten akar pozisyonda Fenerbahçe golü buluyor. Ferdi'nin yapmış olduğu atak doğrultusunda.
Volkan, Tufan Oduncu sana sormuş.
Buyurun.
Fenerbahçe bir kişi eksik kalınca ve ligde sondan bir önce sırada yer alan Denizlispor gibi bir takıma karşı bu kadar mahkum oynar mı bir kişi eksik kalsa bile?
%100 katılıyorum bu yoruma.
Neden bir oyun disiplini yok? Neden 10 kişi kalınca oyun düzeni yok? Neden bu kadar panik yapıyor defans demiş.
Az önce Altay sorusunun da yanıtı, bu sorunun da yanıtı aynı. Fenerbahçe çok fazla temaslı oyun seven oyunculardan kurulu bir takım değil. Temaslı oyun sevmediği için de işte Mert Hakan gibi, Ozan gibi, Sosa gibi daha çok topla ilişkileri, topla yetenekleri daha fazla olan oyuncularla kalınca orta sahada bir anda takım tamamen kendi sahasına çekildi. İşte Altay'ın da mesela kurtarış yüzdesinin bence o istatistiğin, Taner'in paylaştığı istatistiğin temel sebebi şu. Fenerbahçe rakibine çok rahat pozisyon veriyor. Yani pozisyon verebilirsin ama mesela zor pozisyonda vurur adam, kalecinin kurtarma yüzdesi de o zaman artar. Ama mesela Beşiktaş maçını gözümüzün önüne getirelim. Necip direğin dibinden vurdu kafayı.
Aboubakar çok ekstra bir vuruş. Ona bir şey demiyorum. İkinci gol bomboş vurdu. Buna benzer durumlar dolayısıyla da hem kalecinin performansı kötü gözüküyor hem de Fenerbahçe biraz kendi yarı sahasında beklemek zorunda kalan bir takım haline geliyor.
Bakalım her iki takımın doğruları yanlışları nelerdi? Sizlerle birlikte değerlendirelim. Hemen arkada şimdi gelecek ısı haritamız. Kim nasıl oynamış? Hangi pozisyonlarda?
Evet.
Sahada kim basmadık yer bırakmamış? Neyi doğru yapmışlar?
Evet.
Birazdan sevgili Yalçın Ayhan, Taner Karaman ve Volkan Demir'le birlikte bu konuyu konuşacağız. Arkama şimdi ısı haritasıyla birlikte oyuncu performansları gelecek. Bizler de kalkacağız ve değerlendireceğiz. Hazır mı Bora? Evet. Buyurun Yalçın Bey. Şöyle ben çekeyim. İzleyicilerimiz daha rahat görsünler. Geliyor şimdi. Evet. Bu ısı haritamız.
Evet.
İlk yarıya gelelim değil mi? İlk yarıdan başlayalım.
Evet, ilk yarıdan başlayalım.
İlk yarıdan başlayalım.
Zaten 11'e 11 oynanan müsabaka daha belirleyici olacak diye düşünüyorum açıkçası.
Alalım ilk yarıdaki. Evet. İlk yarıdaki ısı haritası bu şekilde. Fenerbahçe ilk yarıyı 2-0 önde tamamlamıştı. Bu arada Caner ve Gökhan ikilisini de tebrik etmek gerekiyor. Yine aynı golü attıkları için.
Mükemmel ya.
Ya müthiş bir şey.
Evet.
Hakikaten çok takdir ediyorum.
Ama Denizlispor teknik ekibi de yani böyle bir duran topta, korner atışında yani yıllardır Caner'le Gökhan'ın bu tür ön direk organizasyonunu, yani oyunculara ciddi anlamda çalışılmamış olması da
Evet.
Ama yani hocaları açıklama yaptı maçtan sonra.
Denizlispor için,
Çalıştık, oyuncular yapamadı diyor.
Bu arada ben de onu söyleyecektim. Yani pozisyonu
Yani çalıştık, oyuncular yapamadı
Fenamatik
gözümüzün önüne
diyor.
Hoca
getirelim.
Evet. Sanırım biraz oyuncu kapasitesiyle alakalı bir
Pozisyonda önünde ve arkasında adam var Gökhan'ın.
ama işte burada size yazar.
problem yaşadılar. Çünkü son 6 golü Gökhan'ın 5'inin asisti Caner'den. Hep de benzer goller. Ön direk ya hep paralel.
Ama baktığınızda Gökhan'ın kafa vuruşunda Gökhan çok rahat bir şekilde vurdu.
Evet evet. Biliyor. Yani topun nereye
Yani temassız,
Bir de bakmadan vurdu
geleceğini de biliyor.
müdahaleye de karşı karşıya değildi.
abi. Çok enteresan. Bakmadan vurdu. Yani bakmadan gol sevincine gidecekti neredeyse yani.
o kadar alışmışlar ki birbirlerine. Evet. Nasıl değerlendiriyorsun ilk yarının ısı haritasını?
Ya Fenerbahçe ilk yarıda açıkçası futbolun doğrularını yerine getirdi. Nasıl ki burada üretkenlik açısından Fenerbahçe'nin temel özelliklerinden bir tanesi de kenar oynayan oyuncuların, evet Fenerbahçe'nin kenar oynayan oyuncularının top kendilerindeyken oyun kurma çalışması şu şekilde cereyan etti.
Burası Fenerbahçe.
Ferdi ile ciddi anlamda içeri girerek Gökhan ve Caner'i, yani kenar oyuncularının içeriye girerek beklerin çıkışını çok rahat bir şekilde sağladılar. Dün nasıl ki biz Galatasaray'la ilgili ileride oynayan oyuncuların sorumluluk alıp Farklı bir şekilde oyun içerisinde değişkenlik gösterdiğini ifade ederken bugün Fenerbahçe'de oyun içerisinde ilk 45 dakikada çok doğru opsiyonlar yarattı. Ve pozisyona girmekte de çok kolay bir şekilde izin verdi Denizlispor savunması. Neden? Çünkü bu oyuncuların hareketli oluşu ve birbirleriyle yön değiştirmesi bu oyuncuların da rahat bir şekilde pozisyona girmesine sağladı diye düşünüyorum açıkçası.
Son sayfa etiketinde Selçuk Bey sormuştu. Sana sordu soruyu, ben şimdi onu isteyeceğim.
Tabii.
Sosa neden bir türlü Fenerbahçe takımına adapte olamıyor diye sormuş ama bence golden önceki pası muazzamdı.
Evet.
Bir Sosa'nın ısı haritasına bakalım ilk yarıdaki.
Orada tabii şöyle bir durum var. Sosa yaş itibarıyla da ve Fenerbahçe'nin oyun tarzına bakarsak Fenerbahçe süratli bir oyun oynamaya çalışıyor. O süratli oyun içerisinde Trabzonspor'la Fenerbahçe'yi karşılaştırdığımız zaman Trabzonspor biraz daha statik. Fenerbahçe ise çok daha süratli bir oyun oynuyor ve Sosa'nın bu oyuna adapte olması çok kolay bir iş değil. O yüzden de Sosa'dan 90 dakika performansı beklemek doğru değil. Evet, şu anda ligin en fazla gollük pas veren oyuncularından bir tanesi. Bir tanesi de bugün gerçekleştirdi zaten. Ama oyunun gidişatına göre Sosa'yı oyuna sürmek sanki daha isabetli gibi gözüküyor. Fiziksel anlamda ilk 11'de oyunda olmasındansa ikinci yarıda rakibin de fiziksel anlamda biraz geride kaldığı bir dönemde oyunda olması Sosa'yı daha etkili kılabilir.
Mesela bu söylemiş olduğun sözlerden Volkan'ın da söylemiş olduğu söz çok doğrular niteliğinde. Neden derseniz çünkü temassız oyundan bahsetti Volkan.
Evet.
Bence çok önemli. Oyun içerisinde zaten Mert Hakan'la Sosa'nın oyun içerisinde düştüğünde Fenerbahçe'de ciddi eksiklik taşıyor. Gözünüzde canlandırırsanız Sosa'nın ikili mücadeleleri pek fazla gözünüzde canlanmaz. Neden?
Tabii iki tane mücadeleye girdi bu arada.
Gölge. Gölge markaj.
Aynen. Sizin topun arkasında kalmanız doğru defans yapıyor anlamını taşımaz.
Tabii.
Bazen 3 oyuncuyla atağa çıkarsınız ama doğru paslar ve doğru işler yaparsanız 6 savunmaya karşı da gol şansı artar. Bu neden? Yani sizin rakip olarak fazla görünmeniz hiçbir şey ifade etmez. Temassız oyun ve işte biraz önce Gökhan'ın atmış olduğu golden bahsediyoruz. Neden? Yanında bir tane oyuncu yok. Bir tane box yapacak olan bir oyuncu yok. Yani konuşulduysa demek ki saha içerisinde sıkıntılar yaşanabiliyor.
Bir de burada çok özür diliyorum.
Sosa'nın ısı haritası.
Burada direkt olarak ısı haritasına da bakarsak şöyle bir tablo da var. Sosa bir 10 numara gözükse bile aslında biraz daha defansif bir pozisyonda.
8.
8 biraz daha geride.
Tabii aslında Fenerbahçe'deki rolü biraz daha farklı.
Ve şöyle bir problem var.
Isısını verebilir miyiz Sosa'nın?
Evet, bir de ısısına bakalım.
Bora.
Şöyle bir tablo var. Evet, ekranda da gözüküyor bakın. Aslında hücumcu bir 10 numara değil, biraz daha geride konuşlanıyor.
Şurası 6 mı?
Peki şimdi
6-8 gibi oynuyor.
6-8 gibi.
82'de oyundan çıkıyorsunuz. İkinci 45'te Denizlispor'un inanılmaz atakları var. Burada Sosa'dan ne beklersiniz? Rakipten top çalma, ikili mücadeleye girme, pres, atak uzaklaştırma gibi performans. Bakın size şunu söyleyeyim. Top çalması sadece 1 Sosa'nın. Böyle bir savunmada oynamasına rağmen top çalma değeri 1 sadece. Atak uzaklaştırma değeri 1. Denizlispor sürekli şut atıyor.
Hiç şut uzaklaştırmamış. Engellediği bir şut yok. Savunma performansı neredeyse sıfır. Girdiği iki tane ikili mücadele var. O kadar. 4 tane hava topuna girmiş, 3'ünü kaybetmiş.
Ama kilit pasta da belki maçı da 1-0'a getiren adam.
İşte maçı da 1-0'a getiren adam. Ama işin de o boyutu var yani.
O yüzden de Sosa'yı burada ilk 11'de mi sürmek, yani şimdi ilk 11'de sürmek mi doğru olan yoksa ikinci 45'te mi almak?
Tabii. Büyük ayak.
Trabzonspor geçen sene ve ondan önceki senelerde Trabzonspor Sosa'yı tabiri caizse saha içerisinde idare etti.
İdare etti.
Taşıdı.
Çünkü genç ve dinamik bir takımdı ve onun o defansif, negatif defansif özelliğini kaldırdı.
Doğru.
Ama Fenerbahçe'de çok farklı bir oyun şablonu ile çıkıyor.
Aslında kaldıramadı da.
Evet.
Yani geçtiğimiz sene Trabzonspor'un yediği atak sayısı. Bir takımın şampiyonluk kovalayan bir takımın kalecisi, ligin aynı zamanda en çok kurtarış yapan kalecisi gibi ikinci sırada olursa burada bir soru işareti var demektir. Şimdi Sosa'nın orada defansif katkısının çok zayıf olması takım savunmasını çok etkiliyordu. Bu da çok fazla pozisyon vermesine sebep oluyordu. Burada da Fenerbahçe'de Sosa'nın geride konuşlanmasına rağmen takım savunmasına katkısı sıfır olunca rakiplerin de çok fazla rakip ceza sahasına girmesine sebebiyet veriyor.
Ben bir de şu ilk yarıdaki
Atakaş Atay mı?
yok.
Şeydi aman Deniz, Yukatel Denizlispor.
Ferdi'nin topla buluşmalarını ve ısı haritasını daha önemli bence.
Ferdi'ni de alalım. Ferdi'nin ilk yarıdaki Ferdi.
İlk yarıdaki Ferdi, evet.
Şurası gol pozisyonu olan yer mi?
Tabii.
Evet.
Değil mi?
Oradan Cisse'ye veriyor topu.
Evet. Ya bakın, bu oyuncu normalde sağda başladı.
Cisse'ye veriyor, doğru.
Ama oyun içerisinde bu kadar değişkenlik gösterip solda bazen ikinci santrafor olarak Cisse'ye, yani ciddi anlamda bu oyuncuların gezgin halde olması sizin defansınızı da sıkıntıya sokar ve ikilemde bırakır.
Forvet arkası gibi oynadı.
Ve Fenerbahçe ilk yarıda ofansif anlamda çok doğru işler yaptı. Ben maçı izlerken Ferdi'nin o boş koşularının ne kadar değerli olduğu ve her zaman yayınlarımızda şu ifadeleri kullanıyoruz Hakan'ım. Doğru bir vücut açısıyla siz rakibi ekarte ederseniz gol veya gol attırır. Ve bugün Mustafa'nın içinden geçmesi Mustafa'yı hamlesiz bıraktı. Dikkat ederseniz. Tereddütte kaldı Mustafa Yumlu. Neden? Çünkü içinden geçti. Mustafa dışarıda kaldı. Oradaki bir hamlesi ya penaltı getirirdi ya da işte bugünkü gibi Cisse'ye yapmış olduğu asist gibi.
Evet.
Yani oyun içerisinde doğru pozisyonlar gerçekten çok örnek teşkil ediyor.
Doğru.
Maçın tamamına da bakalım Ferdi Kadıoğlu için. Çünkü tabii.
Bu arada Oğuzhan'ın da hazır böyle topsuz alan koşularından bahsettik.
Evet. Muazzam.
Evet.
Dün yayında Beşiktaş maçından sonra bahsetmemiştik ama hakikaten de öyle bir koşusu var ki Aboubakar'ın golünden önce iki tane rakip savunmayı ekarte ediyor.
Evet. Şimdi onu da söyleyelim. Twitter'da analiz şef adresi.
Evet.
Beşiktaşlı bir arkadaş çok güzel yakalamış.
Hakikaten Oğuzhan'ın ön direkteki koşusu çok çok güzel.
Ama bence o Sergen Hoca'nın bir taktiği, bir
Taktiği aynı
Evet,
stratejisi o.
şeyi Atiba da yapıyor yani.
kesinlikle. Haftalardır zaten biz de dile getiriyoruz.
Aynı şeyi evet.
Zaten bunu yapınca kazanıyorsunuz.
Larin'in, Abubakar'ın yani gol anlamında yetersiz gibi görünmelerinin temel sebeplerinden bir tanesi doğru koşular yapması.
Tabii dün kesinlikle dün mesela ısı haritasına baktığımız zaman Abubakar'ın sadece ilk yarıda efendim?
Her yerdeydi. Her yerdeydi.
Hayır şeyde ceza sahası içerisinde bir kere vardı.
Evet.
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 Gol pozisyonu.
Evet.
Diğerlerinde hep buralarda, şurada, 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 şurada Abubakar'ı görüyorsunuz.
Mücadele veriyor.
Stoperler de onunla gelmiş mesela. Baktığınız zaman ısı haritasına.
Ama işte onun yani deplase olduğu yerlere stoper de çıkıyor. Bu sefer boş alan yerlere işte kenar oyuncuları ve arkadan Atiba'nın,
Evet. Mensah, işte Atiba, Oğuzhan gibi.
Atiba. Dorukhan
N'Koudou gibi.
N'Koudou.
yarın öbür gün.
Yani bütün hücum oynayan, varyasyon içerisinde olan bütün futbolcular giriyor.
Doğru.
Doğru bir iş. Ferdi Kadıoğlu maçın tamamı.
Evet. Gerçekten zaten sadece sağ kanat özelliği taşıyan ve bu maçta da sadece sağ kanatlı olarak değerlendirdiğimiz ısı haritasında da ve topla buluşma anlarında da <clears throat> bakıyorsunuz bu oyuncu sola da gelmiş, merkeze, ikinci santrafora da gelmiş, baskı yapmış.
Genç futbolcu. Evet.
Evet. İlk yarıda gerçekten çok doğru işler yaptı Fenerbahçe 11-11'de.
Kesinlikle. Şimdi ilk yarıda bence en belirgin özelliklerden bir tanesi de katılacaksındır büyük ihtimalle. Luis Gustavo bugün yoktu.
Yok.
Fenerbahçe'nin gerçekten bel kemiği dediğimiz futbolcularından bir tanesi. En çok merak edilen soru sezon başından bu yana çok iyi performans gösteren Ozan Tufan'ın Luis Gustavo yokken nasıl bir performans göstereceğiydi. Bir bakalım Ozan Tufan neler yapmış özellikle ilk yarıda, buyurun. Luis Gustavo'nun bölgesi. Şurası Luis Gustavo'nun bölgesi.
Her zaman dile getiriyoruz Hakan'ım. Yanındaki oyuncular sizin performansınızın belirleyici noktasıdır diye.
Evet.
Yani çünkü sizin yanınızdaki oyuncular eğer mücadele içerisindeyse Gustavo zaten baktığınızda hem topla ve hem de topsuz Fenerbahçe'ye ne kadar değerli olduğu. Çünkü bütün geçiş oyunlarında atakları kesmede Fenerbahçe'nin tabiri caizse dinamosu.
Doğru.
Kesinlikle.
İleriye destek veren Ozan ama defansın önünde olan bir Gustavo. Ama baktığınızda bugün Sosa'dan hem hücumu hem de defansı destekleyecek hiçbir görüntü yoktu. Ve bunun yanında da evet Ozan yalnız kaldı ve bunun yanında da Mert Hakan'ın ikinci yarının başlarında bu kadar çabuk oyundan düşmesi Fenerbahçe işi bu kadar baskılı hale getirdi Denizlispor karşısında.
Ozan biraz tek kaldı orada.
İkinci yarıya da bakalım. İkinci yarıda Denizlispor daha etkili demiştik. Ozan Tufan'ın ikinci yarıdaki.
Ve Volkan'a katılıyorum.
Biraz daha geriye yaslanmak zorunda kalıyorlar.
Nasıl katılıyorum? Nasıl ki geçen hafta Beşiktaş futbolun doğrularını 10 kişiyle de yapabildi. Bugün bizim Fenerbahçe'den de beklediğimiz, çünkü bu kadro kalitesi bugün 10 kişiyle de Denizlispor müsabakasında Beşiktaş'ın yapmış olduğu iyi oyunu, geçiş oyununu doğru yapabilecek oyunculara sahipti. Ve yapması da gerekirdi. Neden böyle bir hale aldı? İşte sarf etmiş olduğumuz sözlerden. Mert Hakan'ın çok çabuk oyundan düşmesi.
Orta sahada Ozan'ın yalnız kalması.
Mert Hakan'ı verelim. Mert Hakan'a bir de bakalım. İlk yarıda ne yapmış Mert Hakan? İlk yarıya gelelim. İlk yarıda tamamen hücumda görüyoruz Mert Hakan'ı.
Evet.
Ama buradaki pozisyonu forvet arkası. Onu
Forvet arkası.
Forvet arkası.
belirtelim. Bayağı da gezmiş yani.
Evet.
Ama ben ikinci yarıdaki oyun şablonuna baktığımda
Sol ön gibi oynadı ikinci.
Başta görmüştü.
yani sol ön gibi oynadı.
Evet. Serdar.
Ama ikili mücadelelerdeki yetersizliği mesela daha hala istenilen seviyede hazır olmadığının kanıtıydı.
Aynen öyle.
İkinci yarıda da daha da farklı bir Mert Hakan Yandaş görüyoruz işte.
Evet. Burada sol ön gibi oynuyor.
Geriye çekilince takım sol öne doğru gidiyor ama yine
Evet.
Ama
6 ve 8'de de görüyoruz.
Evet. Ya izleyicilerimiz şunu da algılamasın.
beklenen seviyede
Hani biz bu oyunculara kötü oyuncu ya da hani vesaire değil.
Hayır hayır.
maç değerlendiriyoruz şu an.
Bugünkü müsabakalarda bizim görmüş olduğumuz, değerlendirdiğimiz oyuncu grubu yani.
Değerlendirme.
Yoksa onun dışında Fenerbahçe'nin sarf etmiş olduğumuz gibi ilk yarıda çok doğrular yaptılar ve keyif veren bir Fenerbahçe vardı.
Tıpkı nasıl konuştuk? Beşiktaş iyi futbol oynadı kazandı. Galatasaray iyi futbol oynadı kazandı. Evet. Fenerbahçe'de gerçekten ilk yarıda çok iyi futbol oynadı.
Evet.
Ta ki bence 10 kişi kalana kadar Volkan da diyor ki
54. Evet, 54. dakikaya kadar.
ikinci yarı itibariyle iyi değildi diyor Fenerbahçe diyor.
Ben yine iddia ediyorum. Serdar bu takımın vazgeçilmezi. Sezon içerisinde de göreceğiz. Çünkü Fenerbahçe'de Serdar'ın o arkadaki almış olduğu sorumluluk, fuleli oluşu ve oyunun mücadele kısmında takımına örnek teşkil edecek bir oyuncu profili halinde olması Gökhan'a da Caner'e de ciddi anlamda güven veriyor. Çünkü iki bekinin de hücuma çıkması fuleli oyuncu için avantajlıdır. Tabii. Baktığınızda Tisserand'lı ve Lemos iki bekin çıkmasından dolayı ciddi anlamda oyun içerisinde defoları göründü. Ama bugün geçiş oyununda Serdar'ın yapmış olduğu müdahaleler oyun içerisinde ne kadar doğru bir pozisyon aldığını net bir şekilde gösterdi bizlere.
Bu arada çok ilginç bir istatistik vereyim ben.
Tabii.
Gustavo yok dedik. Serdar Aziz atıldı dedik. Fenerbahçe büyük baskı yedi dedik. Fenerbahçe bu sezon ilk kez gol yemeden bir maçı kazandı.
Altay 8 tane kurtarış yaptı.
Tamam ama yani böyle de bir istatistik
Yani şöyle,
<laughs>
var ya.
hayır, bir de orada şimdi hayır şöyle maçtaki performans, şimdi bir kere şunu kabul edelim.
Yani sonuca baktığın zaman öyle gerçek.
Maçın yıldızı kalecinizse
Kazansanız bile kafalarda soru işaretidir.
geçmiş olsun.
Büyük takımlar için kabul edilebilir bir
Evet yani
Tabii.
söylem değil.
evet.
O zaman Yukatel Denizlispor'un ilk yarısına bir bakalım. İlk yarıya gelebilir miyiz Yukatel Denizlispor? Kendi yarı sahasında daha fazla gördük. Zaman zaman Yukatel Denizlispor
Evet. Rakip ceza sahasında neredeyse yok.
Bunu ısı haritası olarak görelim mesela. Denizlispor'un ilk yarısını ısı haritası olarak görelim.
notları ısı haritası olarak görelim.
Bak, hücuma
Zaten
Rakip ceza sahasında
çok geride.
kenardan
neredeyse yok.
35. dakika bak yazmışım notlarıma scoreboard'dan. 35. dakika itibariyle risk almaya başladı.
evet.
Evet.
Ama sorumluluğu alan bir tek oyuncu vardı. O da Sagal.
Müthiş.
Evet.
Şimdi ona geleceğim. Ona geleceğim. Bu ilk yarıdaki ısı haritası.
Evet.
Denizlispor'un. İkinci yarıya gelebilir miyiz?
Isıya gelelim. Evet, daha ileride bakın ne kadar ileriye yığılmış durumda. Üstelik ikinci yarıdaki Fenerbahçe'nin ısı haritasına bakın.
İleriye yığılmış. İkinci yarıda Fenerbahçe ısı haritası.
İkinci yarı. Bu sefer kenarları da kullanıyorsunuz baktığınızda sağ taraftan.
Evet.
Ama burada en önemli şey neydi? Sagal'ın Ters ayaklı olması Gökhan tarafını, duran
Ve duran topları da çok iyi kullanıyor.
Çok efor sarf etti bu arada.
topları ve
Yani
Şimdi Sagal'a bir gelelim.
merkezden de çok geldiler.
Bence de Sagal.
şu an Denizlispor'un değil Anadolu'daki takımlar
Muazzam oynuyor.
Evet, çok farklılık.
içerisinde en formda dikkat çeken isimlerden bir tanesi.
Ya bu tarz oyuncular mesela ben Başakşehir maçını da canlı gözle izledim. Dikkatimi çeken bir oyuncuydu.
Sagal bu arada Şili milli takımda Dünya Kupası oynamış bir oyuncu. Onu da belirtelim.
Evet.
Yani zaten kariyeri.
İlk yarıdaki ısı haritası Sagal'ın.
Evet.
Bu şekilde.
Baktığınızda zaten bu oyuncu solda başladı. Ama baktı ters ayak çekip vurmaya ya da asist yapma şeyine gitti.
Özelliği de var.
Özelliğine de gitti. Ama bir tek takım arkadaşları onun bugünkü oyuncu iştahına karşılık veremedi.
Evet. O aslında şöyle bir durum var aslında.
Özellikle Aissati ve Sako'yu söylememiz lazım bu noktada.
Denizlispor'un atak sayısı gerçekten çok fazlaydı. Ya adamlar geride kalan haftalarda yapmadığı kadar orta, atmadığı kadar şut attılar bu maçta.
İkinci yarı özellikle evet.
Yani şu karşılaşmanın 3-2 sonuçlanmaması yani müthiş.
Şimdi Beşiktaş maçında da aynı şeyi yaşadık Taner aslında. 3-0 Beşiktaş öndeydi Denizli'de.
Evet.
Ardından 3-2'ye geldi. Sonradan açılan bir takım aslında Denizlispor.
Tabii.
Evet ve devre arasında bir müdahale geldi takıma.
Uyarılması gerekiyor demek ki. İkinci yarısına bakalım Angelo Sagal'ın.
Evet.
İşte ikinci yarıda daha da aktif bir rol görüyoruz.
Daha da aktif, evet.
İşte
Çünkü Fenerbahçe çok
Aynen öyle.
Fenerbahçe'nin 10 kişi kalması evet.
yaslandı.
Bu sefer de temassız, rakibine uzak. Yani siz böyle oyunculara, kreatif oyunculara ve birebir de üstünüze gelen oyunculara yakın olmazsanız maalesef bu oyuncuların işte farkı çıkar.
Dikkatini çeken başka isim var mı ona da bir bakalım.
Ya baktığınızda mesela Hadi Sako benim Ankara Gücü'nde de birlikte oynadığım bir oyuncuydu.
Bir bakalım hadi Sako.
Fuleli bir oyuncu ama bugün gerçekten istenilen seviyede değildi. Mesela Rodallega da defansın içerisinde kayboldu.
Evet. Bu kadar top almasına rağmen takım
Evet.
Rodallega'nın maçın tamamına bir bakabilir miyiz? Rodallega da genelde santrafor.
Evet.
Ama senin mesela Abubakar'la ilgili vermiş olduğu örneklerden yola çıkarsak Abubakar'ı hep burada görüyorduk.
biraz geride. İşte bir tane ceza sahası işçisi var.
Evet.
Fakat rakip stoperleri buraya getirdiğini söylerdi ve açılan boşluklardan biraz önce söylediği gibi arkadaşları girip gol tehlikesi yaratabilir.
Ama Fenerbahçe bu tuzağa düşmedi. Fenerbahçe defans.
Düşmedi. Bravo.
Neden? Önündeki orta sahaya devir etti.
Evet.
Onu söyleyecektim.
Yani ilk yarıda Serdar'la Tisserand mevkilerinde kaldılar.
Bravo.
Bu da Rodallega'nın yapmış olduğu
Oraya da Cisse'yi alalım. Şuraya da Cisse'yi alalım. Rodallega, Tisserand'ı alalım.
Tisserand'ın.
Bakalım Tisserand ne kadar çıkmış. Cisse'yi alabilirsin. Evet. İşte maçın tamamında Rodallega burada gelmemiş çok. Yani şuralarda göremiyoruz.
Bir de Serdar'ı da rica edebilir miyim ben?
Efendim?
Serdar'ı da alabilir miyiz bir de?
Bir de Serdar'ı alalım.
İkisini birlikte.
Evet.
Bakın aslında çok disiplinli.
Çok disiplinli.
Ve birbirlerine yakın. Ama tabii Serdar atılana kadar bu
Yani
Evet, Serdar atılana kadar.
zaten tecrübeli ve iyi stoperler, iyi defanslar farkını da önündeki oyuncularla iletişim halinde olarak zaten Erol Hoca'nın da en çok yapmak istediği ve benim Başakşehir'de oynadığım ve Malatya'da kısa dönem içerisinde bize anlatmış olduğu ve her zaman istediği siz stoperler olarak, defans olarak orta sahaya kadar santraforları takip etmeyin.
tablo güzel. Serdar atıldıktan sonra sıkıntı.
Önünüzdeki orta sahaya devir etmeniz. Yani bu da iletişimle.
kaynaklanır.
Fenerbahçe bunu doğru yapıyor diyorsun.
Bunu doğru yapıyor.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Ama Fenerbahçe'nin bir tek negatif şeyi yabancı stoperlerin maalesef ceza sahasına yakın olan bölgelerde rakibine temassız, yani mesafe vermesi. Zaten geçen hafta Gustavo'nun 63. dakikadaki Lemos'a isyanı bunun bir göstergesi.
Bir de burada şu eleştiriyi de yapmakta fayda var. Bu kadar fazla stoper hattının kaleye yakın olması da büyük bir risk. Defans çizgisi Fenerbahçe'nin çok geride. Yani Altay'a çok yakın.
İşte penaltı pozisyonu temel sebeplerinden biri bu.
Bunu daha önde kurması gerekirken Fenerbahçe'nin bu kadar geriye yaslanması rakibin de işine geliyor.
Evet.
Ama bunda belirleyici olan da Fenerbahçe'nin öndeki o savunma zaten santrafordan başlar.
Evet.
Bloklar arası gelir. Ama siz orta sahada o direnci gösteremezseniz işte maalesef topun arkasında fazla gibi görünürsünüz. Ama aslında doğru değil. Temassız oyun ve bloklar arası olan geçişlerde Fenerbahçe'ye dikkat ederseniz Sosa'nın temassız oyunu ve Mert Hakan'ın bu anlamdaki temassız ikinci yarıdaki oyunu Fenerbahçe'yi geri dönüşümünde ciddi anlamda sıkıntılar yarattı.
Ortalama istatistikler de gelsin. Bora'dan rica edeyim. O istatistikler de çünkü bizim için oldukça önemli. Evet.
Evet, pozisyonla bu bence maçın tamamında neredeyse Fenerbahçe sanki skoru tutmaya çalışan, savunma yapan Anadolu takımı görüntüsü içerisinde.
Evet. Zaten baktığınızda Tisserand
İlk yarıya gelelim mi yoksa maçın tamamını mı değerlendireceksin?
yok, maçın tamamı.
Tamam.
Yani zaten baktığınızda sarf etmiş olduğumuz sözleri teyit ediyor yani bu görüntü.
İnanılmaz bu. Bu tablo bu arada çok öz eleştiri gerektiren bir
Yani
İkinci yarıya bak esas orada.
tablo.
Hakan. Orada esas ikinci yarıya bakacaksın.
İkinci yarıda hücumda adam yok.
ikinci yarı zaten yani 18'in üzerinde kurulu bir Fenerbahçe vardı.
Evet.
Bunu bu arada sezon içerisinde göremezsiniz. Yani bunu
Şu futbolcu kim?
Enner Valencia.
Bravo.
Valencia, evet.
son adam resmen.
Yani düşünün Gökhan önünde, Valencia, evet.
Sağ bek gibi oynamış.
Yani şu tablo maçı kazanamazsa küme düşecek. Kazanmak zorunda olan ve öne geçmiş son hafta maçına çıkmış Anadolu takımı dizilişi.
Sosa'nın pozisyonu. Sosa'nın pozisyonu. Normalde Sosa biraz daha merkezde, Ozan'la ikisi, ama Sosa ofansif anlamdaki Fenerbahçe'nin ilerisine destek vermek açısından tamamen defansif kurgusunu unutup oyun içerisindeki almış olduğu rol bu seviyede.
Evet.
Yalnız Erol Hoca'nın hamlelerinin de geçen hafta eleştirdik. Bu hafta doğru olduğunu söylememiz lazım. Yani Enner Valencia'nın ve Tolga'nın özellikle oyuna dahil olması biraz daha Fenerbahçe'yi mücadele gücü yüksek bir takım haline getirdi.
Ama Ferdi için de bir parantez açmak lazım.
Ama geç bence.
Evet, bir 80-80'den sonra yaptı bu hamleleri genellikle.
82 çok geçti. 82.
Valencia'yı, Tolga'yı ve Mehmet Thiam'ı ilk yaptı. Burada pozisyonlar değişti sadece. Cisse'nin yerine Thiam, işte Ferdi'nin yerine Valencia ama mücadele gücü biraz arttı.
Evet.
Orada da Erol Hoca'nın yani yaptığı, belki geç olsa da yaptığı hamlelerin doğru olduğunu söylememiz lazım.
Volkan Ferdi inanılmaz geçiş oyuncusu. Ve bugün yani İngiltere Ligi'nin özetlerine bakarken yani Ferdi'nin bu yetenekleriyle gerçekten Ligimize genç anlamında Fenerbahçe'ye gelecek anlamda yani bonservisler kazandırabileceği bu tür oyuncular bizim için çok kıymetli.
Evet.
Zaten Philip Cocu'nun Derby County'nin hocası hep istediği konuşuluyordu yaz transfer döneminde de.
Kulüplerimiz için.
Yakın dönemde bence İngiltere belki o Championship takımı, yani ikinci lig takımı İngiltere'de ama yakın dönemde Premier Lig'den de
Hücum alanlarını da ver. Sevgili Bora.
Maçtan sonra yapmış olduğu açıklamada takdire şayan.
teklif gelebilir.
Gerçekten asist yapmış bir oyuncuya maçla ilgili neler düşünüyorsun dedi. Ben sadece takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum ve Altay'ı tebrik ediyorum.
Altay'a teşekkür ediyorum diyor.
Gerçekten bir genç oyuncu için bunlar da takdire şayan.
Evet. Burası Fenerbahçe'nin sol kanadı. Sağ kanattan Denizlispor maç boyunca %41.7'lik bir
O %41.7'nin altına Sagal yazacaksın.
saga.
Evet.
Evet.
Caner'i bu anlamda ikinci yarı bayağı bir zor durumda bıraktılar. Zaten oyunun genelinde de.
Biraz da orayı kullanmaya çalıştılar.
Ama Türkiye'de bir Caner ve Gökhan gerçeği var.
Açığı.
Bunu kimse inkar edemez. Beşiktaş'ta <clears throat> yaşatmış olduğu başarılar ve Fenerbahçe'de yine keza almış olduğu sorumluluklar ve arkasında çok önemli oyuncuların, ligin en formda oyuncuların arkada beklemesi bile Nazım Sangare ve Novak ve bu oyuncuların ne kadar haklı bir şekilde Fenerbahçe'de forma giymiş olmalarını gösteriyor.
Burada bu arada yani şunu da çok özür diliyorum. Yani kanattan gelmeye çalıştılar, bunu başardılar. Evet. Fenerbahçe ceza sahasına 31 tane orta gönderdi Denizlispor. 31.
Kesinlikle. Pas haritasını da alalım. Ardından basın toplantısına gideceğim. Bu da pas haritası.
Aslında pas haritasında mümkünse Ozan Tufan'ı bir görebilir miyiz?
Ozan Tufan'ı ben de <laughs> bravo.
Orada enteresan bir detay olacak.
Evet, Ozan Tufan.
Çok fazla uzun top denemesi görüyoruz Ozan Tufan'da. Bakın çok fazla. Bu da aslında Yalçın Ayhan'ın bahsettiği gibi Sosa'nın açıklarını kapatma endişesi bir tarafta olduğu için çok çıkamayan ve geride biraz kendini hapsetmiş. O yüzden de uzun oynamak zorunda kalan bir Ozan Tufan grafiği var.
Mecburiyetler dolayısıyla böyle bir tercihlerde bulunuyor.
Mecburiyetler Ozan'ı uzun oynamaya itmiş ki orada yaklaşık 11-12 tane uzun pas var.
Ve Denizlispor da zaten rakibine yakındı. Baktığınızda orta sahaları ciddi anlamda yani Murawski,
Evet.
Murawski'ye bakalım.
evet, Sosa'yla birebir neredeyse.
Yalçın Murawski dedi. Buyurun. Sosa, hemen Murawski'nin karşısına Sosa. Evet.
Bakın Sosa zaten ondan maç içerisinde sıyrılmak için kenarlara attı kendini. Ama Murawski'nin o sıkı savunması ve sert savunması karşısında zaten Sosa gibi oyuncular temasa pek alışkın değiller.
Gelemiyor. <laughs> Alışkın değiller. Tamam, o zaman teşekkür ediyorum sevgili Yalçın.
Ben teşekkür ederim.
Erol Hoca'ya gidelim. Erol Hoca'yı bir dinleyelim. Bakalım neler söylemiş hem Erol Hoca hem de Kenan Atik Hoca.